İbnül Verdi Hazretleri diyor ki bir adamın bir yeri ağrısa, başı, omzu neresi? Ağrıyan bölgeye elini koyacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eline niyet edecek. Bu beyti okuyacak. Sayfa kaçta? üç yüz kırk üç. Kadın erkek hepimiz bir illa ağrı mühim değil. Bir insan diyor sabah akşam çoluğunu çocuğunu umumi korumaya almak için de okunur. Sabah akşam koruma. Elini böyle tutuyorsun. Eğer ki ağrıyan yer varsa ağrıyor. Yoksa korunmak için olursa kalbin üzerine tutarsın. Ne diyor? Emrartu keffen sebbehat fîhel hasâ ve ravvetil ceyşe bimâin tahiri. O el ki çakıl taşları onda tesbih etti. Bütün herkes taşların sesini dinledi. O el ki onun parmaklarından çıkan suyla bin beş yüz kişilik ordu suya doydu. İşte o eli uğratıyorum, uğrattım. Nereye? Alâ maâşî ve maâdî ve alâ zürriyeti ve bâtini ve zahiri. Dünyama, ahiretime, çoluğuma, çocuğuma, dışıma, içime o eli çekiyorum. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eli olarak e, bu niyetle beyit okunuyor, salavat-ı şerife götürülüyor. Hem